E, hocalar gelmiş, bakalım neler söylüyor. İki teknik adamın maç sonu görüşlerine e, yer verelim. E, Sayın Jesus şöyle diyor. Maça iyi başlamıştık. Baskılı bir oyunumuz vardı. Rakip ilk yarıda kalemize hiç gelemedi. İkinci yarıya da iyi başladık aslında. on kişi kaldığımız neredeyse fark edilmiyordu. Serdar Aziz'in başına gelen bireysel hatalar futbolda olabiliyor. Bazı şeyleri kontrol edemiyorsunuz. Bu sezon üçüncü yenilgimiz ve üçünde de on kişi kaldık. Bu da gösteriyor ki Fenerbahçe'nin bir maçı kaybedebilmesi için on kişi kalması gerek. Oyuncularımın performansından memnunum. Hala lideriz. Yükü ve yorgunluğu artan çok futbolcumuz var. Bu ara özellikle sakatların iyileşmesi anlamında bize iyi gelecek.
Son bölümü net katılıyorum. İlk bölümü çoğuna katılmıyorum.
İlk ikinci yarının başı değil mi?
İkinci, evet, ikinci yarının başında kırk beş ile altmış arasındaki topa sahip olma oranını mutlaka iki binden ben de merak ettim açıkçası.
altmış arası.
Bakmakta fayda var. Zaten o değişikliği yapmaz yoksa.
Evet, biraz da destek olmuş oyuncularına yani.
E, tabii hayır, ilk şey için değil ama ikinci de tamamen doğru. Bu oyuncuların çok ihtiyacı vardı. İstirahate yoruldular tabii.
Tabii geniş kadro bile yıpranabiliyor.
Bence kendisi en çok yorulandır, onu da söyleyeyim.
Mental olarak.
Evet.
Hakan Keleş'i dinleyelim bir de. Ee, burada galip gelebilmek zor. Rakibin eksik kalması işimize geldi. Ancak doksan dakikanın geneline baktığımızda iyi bir performans sergiledik. Zor şartlar altında çalışıyoruz. Kampa gideceğiz ama nereye gideceğimiz belli değil. Bu galibiyet ilerisi için büyük bir moral oldu ve umut verdi. O da bu kadarmış.
Ama bu nasıl? Bence bu çok önemli. Zor şart aldı.
Kamp nereye gideceğimi
Kampa gideceğiz ama nereye gideceğimiz?
daha organize edilmemiş yani.
Yani Süper Lig kulübü organizasyonu yapmaz mı? Jesus'un ilk demecinde de hiç neredeyse kalemize gelmedi. Maçın en net pozisyonu sıfır sıfır iken Giresun yakaladı.
Evet, verse pası boş kaleye vurdu.
Yalnız orada da, orada da yine bireysel bir hatadan Zayt kaybetti.
Evet, evet. Yine Borja ile başlıyor.
İstanbulspor'dan yedikleri iki golün aynı şekilde Zayt topu kaybetti yine. Orada araya koydular topu.
Borja attı.
Karşı karşıya kaldı.
Ee, şey vermedi.
Vermedi. Bayıç'a vermedi.
Bayiç boş kaleye vuracaktı.
Sergio mu? Sergio mu? Nasıl vermiyor?
Serginho, evet hocam doğru. Brezilyalı oyuncu. Ee, yani bu hakikaten çok ent- e, e, zor, bir teknik direktör için kabul edilmesi çok güç bir poz- olay yani. Hani kamp bu, bu, bu ara belli yani.
Bu acayip bir şey yani. İnanılmaz. Yani o zaman bu şampiyon olmuş kadar başarılar. Bunu ekonomik olaraktır muhtemelen.
Hocam yani bir de senin takımında bu kadar <clears throat> uluslararası oyuncu var yani.
Yalnız çok FIFA'da falan dosyası olan bir kulüp diye okuyoruz. Doğru yanlış bilmiyorum. Ama yani orada da antrenörlük yapmak da kolay değil yani.
Şöyle söyleyeyim, bugün e, yedeklerle birlikte takımda on beş yeni oyuncu var bu sezon gelen. Yani do, dosya meselesi hakikaten e, ilk ilk on birde ana dili e, İspanyolca olan beş oyuncu var mesela.
E giden oyuncular da bazıları alacakları vardı. Evet.
Yani şimdi e, hakikaten e, Sayın Keleş'in e, durumu da
Kampa nereye gideceğimiz belli değil diyor ya.
Yani burada profesyonel Süper Lig kulüplerinden bahsediyoruz. Geçen gün de şaşırdım. Futbol zirve, futbolda dahil zirve değil sporda diyoruz. Altta da yirmi beş milyar borç var yazıyor. Kulüplerin. yirmi beş milyarmış Büyükekşi'nin açıklamasında odun diyor. Kulüplerimizin yirmi beş milyar borcu varmış ama biz uçuyormuşuz.
E, bu birkaç sene önce siz üstüne basa basa söylediniz, yani bu harcama limitlerinin kontrolü giderek gevşedi.
Artık, artık demeyelim, hiç demeyelim.
Evet.
Çünkü aman üç oldu, aman beş oldu, aman on oldu, aman yirmi beş oldu. Hayat da devam ediyor. Hiç o konuya bir daha girmeyelim. Seneye kırkı konuşurlar. Ben konuşmayacağım ama. yirmi beş, limit açık mı, kapalı mı, numaralı mı, kare arkası mı bilmiyorum valla. Ne güzel abi. Ben dün gibi hatırlıyorum ya, iki milyar borç vardı. Eyvah ne olacak? Hiçbir şey olmuyor abi kulüplere. beş oldu olmadı. yirmi beş olmuş yine olmayacak.